Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 10 Aralık Pazar Adana yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Adana'da 8 koşulu bir programımız bizleri bekliyor. Altılı ganyanımız 3. koşuyla başlayacak. Bizler tabii ki 1. dörtlü ganyan, 7 plase, 1. üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Tabii ki videomu izlerken ve dinlerken bir beğen butonuna basmanız bana kafi olacaktır. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz 17.45'i gösterdi. Meydanın dişiler ama 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kuma çıkacaklar. Evet, burada 9 nolu 9 safkanımız yer alacak sevgili dostlar. Evet, koşuya döndüğümüz zaman benim burada ilk tercihim 5 nolu safkanımız olacak. Kızıl Mercan diyeceğim ben. Yaptığı son Adana'da 1400'e bir üçüncülük elde etti. Yakın ara bir üçüncülük olduğunu düşünüyorum. Güzel bir performans sergiledi Müslüm Çelik eşliğinde. Yine Müslüm Çelik'te 5 ilk tercihim, ikinci atım 6 nolu Nicobar diyeceğiz. Hişman Çizik'te o da iki yarış gördü. Bir kumdaki yarışları, bir Ankara'da, son koşusunu Adana'da bu mesafede bir 5-6 boyluk geri planda kaldı Hişman Çizik'te. Yarın koşunun şanslı ismi olacaktır. Yani 5-6 7 plası için, yani birinci dörtlü ganyan için sanki yeterli gibi ama burada ilk çıktığı kum pistinde Adana'da 1400'de ben çok çok hoşuma gitti Ali Kaçmaz'la eşliğinde. Yani bu 8 nolu safkanımızda da bir çarpı atabiliriz. Buraya 3 safkan diyelim. 5, 6, 8. Birinci dörtlü ganyanımız sürprizle başlayabilir. 8'e de dikkat. 5, 6, 8 diyerek burayı 3 safkanla geçelim. <coughs> Özür diliyorum. Pardon arkadaşlar, çok çok özür diliyorum. Evet, ikinci koşumuz handikap 13. 2 yaş İngilizler 1200 metre kum, 7 safkanımız yer alıyor. 7 plasemiz başlayacak. Evet, koşuya şöyle baktığımız zaman Pereline kızı Mehmet Ali Aktürk'te bir kulvar çekme avantajı ayağına seri bir safkan sevgili dostlar. Yani onda Diyarbakır Elazığ'dan tanıdığımız bir safkan. Adana'da çim yarışı koşmuştu. Bir güzel bir ikincilik. Yani burada yani bomba arayacak arkadaşlar. 4 nolu Peren'in kızına çok çok dikkat. İlk tercihim. Sonradan 1 nolu safkanımız 2, 3, 5. Yani burası gerçekten su kaldıracak denk güçteki safkanların mücadelesi olacak. 4, 1, 2, 3, 5 diyerek buraya da burada 5 safkanla geçmeyi planladım. Birinci dörtlü ayının ikinci ayağına tekabül eden bu koşuda. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. 7 plase oynayacak arkadaşlar için 4-1 yazarak burayı geçebiliriz 7 plase için.
Evet, geçelim 3. koşumuza. Altılı ganyanımız 3. koşuyla başlıyor. Handikap 15, dişler aması 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre kum 7 safkanımız yer alacak. Evet, burada ilk tercihimiz 3 nolu safkanımız olacak. İkinci atımız 4 nolu Zambori Ayhan Kurşun eşliğinde, 5 nolu safkanımız Karsambaç Kadir Demirel'le, 1 nolu Mahi Devran diyeceğiz. Mutlaka değerlendirelim. Ve de 7 nolu safkanımız Şişman Çizik'le göz ardı etmeyelim. Bu koşuda 3, 4, 5, 1, 7, altılı ganyanımızın ilk ayındaki sıralama. Evet, geçelim 4. koşu handikap 14, 3, 3 yaşlı Arapların 1300 metre kuma çıkıyor. Evet, 17 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada alternatif bir banko ismi olacak. İki tane alternatif bir bankomuz olacak. Bir tane normal bankomuz var sevgili dostlar. Burada 4 nolu Irmak Su, yani bu grubu koşarım derse geçmeye çok çok yakın. Zaten son koşusunda bunu bize kanıtladı. Antalya'da 1400'ü kazandı normal kumda. Hatta 1-2 boyla geçtik Nizamettin Demir'le yarışı neticelendirdi. Zaten şart 3'te Adana'da koştuğu koşuda, yani burada İpek olsun, Öfkeli Kız olsun, Altın Damla olsun, yani rakip görünen safkanları da 1300 metre kumda Adana'da geçme başarısı gösterdi. Yani alternatif bir banko diyeceğimiz bir isim. Eğer gelmedi takdirde burası gerçekten bulması güç olur. 10 nolu İpek, 8 nolu safkanımız, 7, 1, 2, hele 6 nolu Uğur Böceğime bomba bir isim, çok dikkat diyeceğim. 4 alternatif bankom 10, 8, 7, 1, 2, 6 sıralamam bu şekilde. Evet, geçelim 5. koşu Çukurova Üniversitesi Rektörlüğü koşusu kısa vadeli 8, 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 kuma çıkıyor. 6 safkanımız yer alacak. İkinci dörtlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman tempoyu kim belirleyecek? Hemen hemen tüm safkanlar ayağını seri bir safkan. Belki burada Espinoza çıkıp liderliği alabilir. Koşuyu bir çırpıda bitirebilir. Çünkü burada geçtiği safkanlara bir tek Selanik aslında bir kere koştu, ona geçildi. Yani burada Espinoza ile başlayacağız sevgili dostlar. Benim ilk tercihim olacak. İkinci atım bir nolu Selanik Aslanı. Yani bu aslında Selanik Aslanı'nı şöyle diyeyim, alternatif banko diyebiliriz sevgili dostlar. Yani son koşusunu kazandı. Gerçekten başarılı bir performans sergiledi. Rahat bir yarış kazandı Özcan Yıldırım'la. Ama şimdi gruba baktığımız zaman Selanik Aslanı yani burada 3 nolu Flashbank olsun, 5 nolu safkanımızda ilk defa mücadele içerisine girecek. Yani buna gerçekten ciddi rakipleri var. O yüzden Tabii ki Selanik Aslan'ı ikinci tercih yaptık ama alternatif banko diyebiliriz. Sonradan 3 nolu Flashbang Ahmet Çelik eşliğinde. O da son koşusunu Adana'da 1400'ü kazandı. Fesi Çetinbaş eşliğinde şartlı 5'i mutlaka değerlendireceğim. Ve de burada Altınoğlu safkanımıza dikkat diyeceğim. Müslüm Çelik'le. O da iki yarış gördü son koşusunun ikisini de kazandı. Kısa vade 8 ve handikap 22. Burada Espinoz olsun, onlar da geçme başarısı gösterdi. Yarın bir üçüncü birincine uzanabilir. Çok çok dikkat diyeceğiz. Evet, 2, 1, 3, 6 sıralamamız 5. koşuda bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim 6. koşu. Şartlı 4 yamak 2 sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecekler. 4 ve yukarı Arapların 2200 metre kuma çıkıyor. 6 safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuda Gubas liderliği alacak. Sonuna kadar direnebilecek mi? İzleyip hep beraber göreceğiz. Burada baktığım zaman Bükeç'i ben defalarca banko olarak sizlere önerdim. Son koşusunda da zaten önerdiğimiz bir safkandı. Mehmet Salih Çelik 2000 metre kumda kazanmasını bilmişti. Özbotlu hemen arkasında bir ikincilik elde etti. Şimdi ben mesafe biraz daha uzadı. Ben burada Özbatu tarafındayım sevgili dostlar. Muhammed Özdemir eşliğinde yarın ben bu safkanı banko olarak tercih yapacağım. O gün İsmail Yıldırım eşliğinde start almıştı. Yarın Özeli birinciliğe uzanacağını düşünüyorum. Bükeç'i mağlup edeceğini düşünüyorum. Yarın ben bankomu Altınoğlu Özbatı diyeceğim. Kenara çekileceğim. 4 ile 1'i de ikili için tercih yapacağım isimler olacak 6. koşuda. Evet, geçelim 7. koşu Maiden dişler mahsus 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ilk tercihimiz burada 4 nolu safkanımız. İkinci atımız 7 nolu safkanı Mert Gökalp Aslan eşliğinde 8, 9 ve 1 şeklinde oluşan bir sıralamam oldu sevgili dostlar 7. koşuda. Evet, 8. koşu altılı ganyanımızın son ayağı. Evet, burası gerçekten paraya açık. Son koşu yani altılı ganyanımızın tevzisini belirleyecek bir koşu olarak gözlemledim. Sıralamam şu şekilde: 7 nolu safkanı Dayan Kurşun'la, 14 nolu safkanımız Fatih Rüstem Bebek eşliğinde, 3 nolu safkanımız Atilla Han diyeceğiz Mehmet Salih Çelik eşliğinde, 1 nolu safkanımız Kadir Demirel'le, 4, 5, 16 ve de 9 şeklinde oluşan bir sıralamam oldu Adana programımızın son koşusunda sevgili dostlar.
Evet, Adana programında sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı. Hem İzmir hem Adana programı için herkese bol şanslar diliyorum. Videomun altına beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, bazı arkadaşlar bir iki mesaj yazıyor. Abi diyor, banka veriyorsun, ikili veriyorsun. Geçen de sıralı beşli tabela bahisi oynayacak, misli oynayacak arkadaşlar için bir şeyler önerdin. Gerçekten çok iyi para aldık. Neden önermiyorsun tekrar diye. Yani güvenemediğim için önermiyorum. Bankolarımı güveniyorum. İkililerimi sizlere öneriyorum. Orada da beşli, sıralı beşli yok. O yüzden denk getiremiyorum. Eğer denk getirdiğim zaman sizlere üstüne basarak önereceğim. Burada sıralı beşli, tabela bahis oynayacak arkadaşlar için önereceğim. Geçen gerçekten güzel bir sıralı beşli ve de sıralı dörtlü misli misli aldık. Alan arkadaşlarımız da olmuştu. O yüzden denk geldiği zaman böyle kafama yattığı zaman sizlere ona göre sıralı bir beşli, sıralı bir dörtlü tabela bahis de önereceğim sevgili dostlar. Evet, herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.